Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Oğlak Burcu'na, Oğlak Burcu'na gelsin falım. Evet, Oğlak Burcu. Sinirsel çıktı, sinir stres çıktı. Sinir stres hem akrabadan hem aileden. Şimdi akraba çıktı. Kadın erkek göstermedi ama akraba çıktı. Bir de aileden sinir stres. Aileden sinir stres çok görüyorsunuz. Bilmiyorum. Baskı mı var? Bilmiyorum. Çok sinir stres oluyorsunuz. Bir de şöyle diyeyim. O dediğim aile, akraba, kime kızgınsınız? En çok kızgın, eğer kızgınsınız en çok barışma kartı çıktı. Aranız biraz şey değil, kavgalı da değilsiniz. Yani herkes kendi haline, sen kendi haline şey ettin, o da kendi haline, görüşmediniz ama bir barışma kartı çıktı, barışacaksın. Kalbi boş olan ayrılmış kişilere söylüyorum. Yeni aşk var ayrılmış kişilere. Oy bu ne? Kapkara kartlar çıktı. Bir belge, bilmiyorum, alacaktınız, alamadınız. Bakın onu genel söylüyorum. Bir belge, bir evrak kavgayla oldu daha önceden. Biraz böyle çok sorun yaşadınız. Bir devlet kişiyle sorun yaşadınız daha önceden.
Yani baya bir seni yordu, beynini yordu. Beynini yordu. Maddi olarak şimdi şöyle çıktı. Maddi olarak paran oluyor, sonra paran su gibi gidiyor. Maddi olarak dikkat et. Borçlandın belki bankada, bilmiyorum ne. Yani olabilir. Borçlandın, birlikte. Hani çok dikkat edin. Çünkü maddi olarak biraz sorun var. Ama burada şöyle sorun var. Bak para eline geçiyor, sen hemen harcıyorsun. Bilmiyorum. Ailene mi harcıyorsun, kendine mi, neye harcıyorsun, borçlarını mı kapatmaya çalışıyorsun? Borçlar çok var. O yüzden birikmiş böyle, anladınız mı? Ama maddi olarak şöyle çalışansın, zaten eline geçiyor para. Ama ne oluyor? Parayı harcıyorsun. Parayı çarçur etmiyorsun. Sadece ihtiyacı olan tabii ki ihtiyaç olan tabii eve yani harcıyorsun. Eve, kendine parasız kalıyorsun. Bekarlara söylüyorum. Kadın erkek bekarlara fırsatlarınız var. Fırsat var. Fırsat kartı çıktı. Çocukları olan Oğlak Burcu, ailesi olan böyle oturup da bir şeyler konuşacaksınız. Önemli konuşma yapacaksınız. Belki şöyle çocuğun diyebilir ya da eşiniz olabilir. Ben iş değiştiriyorum. Başka işe gireceğim. İşi bırakıyorum. Her şey olabilir. Öyle bir toplanıp konuşacaksınız. Önemli konuşma. Aşktan bekarlara söylüyorum. Aşktan darbe çok çıktı. Darbe. Şu an eğer sen bekliyorsan barışacaksın diye barışmayacaksın. Onu da söylüyorum. Bir de bilmiyorum, bir kadın, esmer bir kadın eşinden ayrılmış, bilmiyorum, dul kadın, ona da çok dikkat edin. Bir de <clears throat> dikkat edin. Bir de şu an ilişki, yani ilişkiden ayrılmış, belki de ayrılmadınız, küssünüz. Yani çok tam ayrılmadınız. Aranıza giren bir kadın çıktı. Arkadaşınız sizin. Sizin arkadaşınız, yakınınız, aranıza giren, işinizi bozan böyle. O kalp çok güzel çıktı. Kalbin temiz, sadece sağlıkla ilgili psikolojik olarak yıprandın ama sağlıkla ilgili tabii ki ihmal etmeyin sağlığınızı. Sağlıkla ilgili güzel gelişmelerin var. Sürpriz gelişmelerin var. Kalbini ferah tut. Çok güzel çıktı falın, kalbinin içinde. Kalbini ferah tut. Ferah kartı çıktı. Yani ferah tut.
Mesela korkma, düzelecek, korkma olacak, heyecanlanma, böyle. Onu misal söyledim tabii ki. Sonuna bakalım. Kimiyle kalacaksınız, neyle kalacaksınız? Oğlak Burcu. Hani demiştim ya bir devlet kapısından bir sorun yaşadınız daha önceden. Şu an devlet kapısından yine sorun çıktı. Mahkeme. Mahkeme işleri şu an devam ediyor. Ya sorun derken devam ediyor. Bitmiyor. Şu an bitmedi. Devam edecek. Uzak yolun var. Bu bir plan. Şu an gitmiyorsun. Bir plan kurdun. Yani düşüncen. Uzak yol gözüküyor sana. Ama biraz geç olacak. Çünkü böyle bir kart gösterdi. Biraz geç olacak. Şöyle biraz ağız kavgası gibi böyle laf sokmalar olacak. Karşı taraf böyle çok sokmayacak. En çok sen sokacaksın lafı. Biraz dikkat et. Yani sivri diline dikkat et. Tamam mı? Çünkü şey bazen haklı, hani ben haklıyım, kendini haklı şey ettirmek istiyorsun ama önce bir dinleyeceksin. Karşı tarafı dinle. Lafı sokma, iğneleme ya da sinirli, eğer sinirlisin sinirini başkasından çıkarma. Sivri dilini biraz hakim ol. Ferah kartların iki ferah var. İki ferah kartın var. Ferah kartı yani İki ferah kartı ne anlama geliyor? Gelişmelerin güzel olacak. Korkma, düzelecek. Yani mesela korkma, korkmuyorsan yani belki de korkmuyorsun. Yani kartın anlamı söylüyorum. Ferahla, kalbini temiz tut. Geçecek. Hepsi geçecek. Kalbini temiz tut. Bir de evli bir kadından dikkat edin. Evli bir kadın. Ona çok dikkat edin. Burnunu sokuyor her şeye. Sizin hayatınıza dikkat edin. Sarışın da olabilir demek istedim kadın. Oy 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 nedir bu? Aa, şey, yaşlı birisi çıktı. Yaşlı birinin bir sağlık sorunu olacak. Yaşlı birisi. Yaşlı birinin sağlık durumu iyi olmayacak. Duyacaksın. Evde yatıyor bu yaşlı birisi. Evde yatıyor. Doktora götüreceksiniz onu. Onun doktorluk işi olacak. Doktora götüreceksiniz. Bunu böyle tutayım. Bunu çekecektim. Burada kalsın. Evet. Telefon görüşmesi, yüz yüze görüşmesi. Bu konuşma her şey bitecek. Telefon görüşmesi, yüz yüze görüşmesi, her şey bitecek. Yani orada yüzleşme çıktı ve her şey bitecek. Yüzleşeceksiniz. Şu an hani aileden aileye çok çabalıyorsun, koşuşturuyorsun, eve bir şeyler yapmayı düşünüyorsun, bir şeyler almayı düşünüyorsun, hoşuna gidiyor diyor. Öyle şeydesin, telaştasın. Sürpriz gelişmelerin var ve çok güzel fırsatların var. Oğlak Burcu, bunu çekecektim. Bak bunu böyle gelsin. Bunu çekecektim. Pırıl pırıl, moralin yüksek, pozitif, pırıl pırıl kartlar çıktı. Güzel şeyler, seni övüyorlar, seni methediyorlar. Böyle hoşuna gidecek şeyler duyuyorsun.
Çocuklarınızla diyaloğunuz yoksa evde ya da çocuklarınızı mı görmüyorsunuz bilmiyorum, çalışıyorsunuz. Çocuklarla biraz diyalog kurun. Çocukları sizinle konuşmaya ihtiyacı var. Herkes kendi halinde ve gözyaşın var ama sevinçli gözyaşın var. Sevinçli gözyaşın çıktı. Oğlak Burcu. Son kart bakalım ne çıktı. Böyle, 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 böyle ve böyle. Evet, çocuklar, bir de gençlere söylüyorum. Gençlere boş şeylerle meşgul olmayın. Boş insanlarla görüşmeyin. Onlardan bir fayda yok. Yani fayda yok derken illa fayda, hani arkadaşlık edeceğim diye faydam olsun diye değil. Boş insanlar, boş insan. Onlar seni kuyruğa çekerler, kuyruğa, kuyuya çekerler böyle seni. Yani seni öyle kötü bir şey, kötü bir, iyi bir tavsiye, iyi bir nasihat vermezler size. O yüzden boş insanlarla görüşmeyin canlarım. Evet. <clears throat> Hamile olan kız çocuğu çıktı, hamile olan. Sinir stres var böyle, sinirsel olarak sinir streslerin var. Maddi olarak sorunun yok. Maddi olarak düzeltme çıktı. Haberlerin var. Evrak, belge, haber alacaksın. Ve kalbi boş olan, kalbi boş olan Oğlak Burcu aşk çıktı. Aşk. Yeni aşk. Bu kadar Oğlak Burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Yorum bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.